Çağrıldığında çocuk gelmiyorsa, ses olan yöne doğru bakmıyorsa o zaman mutlaka şüphelenmeleri gerekir. Bazı genetik işitme kayıpları zaman içerisinde ortaya çıkabilir. Bir diğer e, özellik de sitomegalovirüs enfeksiyonu. Eğer anne hamileyken sitomegalovirüs enfeksiyonuna yakalanmışsa bu da ilerleyen zaman içerisinde üçlü, dörtlü yaşlardan sonra çocuklarda işitme kaybı olarak görülür. Dolayısıyla yeni doğan işitme taramadan geçmesi ömür boyu işitmesinin normal olacağını garanti etmez. Onun için de zaten okul çağı taramalarına başlatmış bulunuyoruz aynı zamanda. Tabii annelerin, babaların dikkat etmesi gereken hususlar var. Çağrıldığında çocuk gelmiyorsa, ses olan yöne doğru bakmıyorsa o zaman mutlaka şüphelenmeleri gerekir. Mesela çocuğun ilk bir yaş içerisinde en azından sekiz on kelime bilmesi lazım. Söylediğinden fazlasını da anlaması lazım. Mesela ağzın nerede, burnun nerede, vücudunun parçalarının sorulduğu zaman onları gösterebilmesi lazım. Tabii bu arada da diğer önemli bir husus, ailenin bunları çocuğa öğretmiş olması lazım. Yani çocukla birebir ilgilenmeden çocuğun konuşması mümkün değil. Çocuğa konuşmayı öğretiyoruz. Konuşma öğrenilmiş bir davranış. Öğrenilmiş bir davranış olduğu için mutlaka bir öğretici gerekiyor.
Daha fazla bilgi için bizi takip edin.